Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yiğit. Bu bölümde sizlerle birlikte takipçim Metin abinin hesabını inceliyoruz. O da bu arada videoda konuk. Metin abi hoş geldin, videoma konuk olduğun için de teşekkür ederim.
Hoş bulduk abi. Ben teşekkür ederim konuk ettiğin için.
Nasılsın abi, iyisin? Ben, ben de iyiyim abicim, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abim. Sen nasılsın?
Arkadaşlar Metin abi bana Discord üzerinden ulaştı. Güvenip de abi hesabını verdiğin için çok teşekkür ederim bu arada.
Ben teşekkür ederim abim. Ne demek?
Evet abim. Şimdi Metin abinin hesabını önce bir dıştan inceleyecek olursak iki bin on sekizde kurulmuş. Metin abi sen bayağı bir oynamışsın yani, rütbelerin bayağı bir hepsi maksimumda yani abi.
Vakit buldukça diyelim abi.
Bayağı yani K D oranı adam öldü. Nereden baksan sekiz yüz seksen üç bin. bir milyon öldürmeye yakın neredeyse.
Şu an tek hedefim o abi.
Yani
bir milyon yapabilmek.
herhalde Türkiye'de şöyle bir şey olacak. Belki bu yorumlar kısmında da eleştiri yapabilirler arkadaşlar. Türkiye'de Zula hesabı, ya şöyle anlatayım sana. En yüksek öldürmeye sahip Zula hesabı da olabilir abi senin hesap.
Yok var. Birkaç tane var daha fazla olan. Hani
Birkaç tane daha var ama bilmiyorum abi, ben bu kadar yani öldürme görmedim. Açık açık söyleyeyim, bu kadar öldürme görmedim.
<chuckles> Doğrudur abi.
Aynen. Şimdi hesabını incelemeye geçelim abi. Hesabını inceleyecek olursak. Heh. Şimdi Glock on sekizin artı yedi sınırsız, Aug'un sınırsız, Kar doksan sekizin sınırsız, M doksan üç R'nin sınırsız, M P T yetmiş altının sınırsız. Bu arada M P T yetmiş altıda Kadınlar Günü desen var abi. Çok güzel bir desendir bu.
Hı hı.
A K kırk yedi sınırsız, P doksan sınırsız, ikili bomba sınırsız, M altı elverici sınırsız, Mateba sınırsız, Karambit sınırsız, T R X sınırsız, Tommy Gun sınırsız, F N F L Pro sınırsız. Abi F N F L Pro bu arada benim silahımdır.
<chuckles>
Severek oynadığım bir silahtır. Mehmetçik sınırsız. Zaten abi Mehmetçiği Zula oyuncularına kendi hediye etti. Buradan da Zula'ya teşekkür ederim onun için. Fatih'in Fatih'in sınırsız abi. A W P'nin sınırsız. Kelebeğin sınırsız. L yüz on beşin sınırsız. Deagle'ın sınırsız. Usturan sınırsız. Osman Tokat'ı. Abi Osman Tokat'ın sınırsız var mıydı? Ben hiç görmedim bunu ya.
Eee, geçen sezon şeyden Battle Royale çok oynuyorum ben. Eee, sınırsız olarak bırakmıştı. dört yüz jetona falan sınırsız alabiliyordun Battle Royale jetonundan.
Ha, anladım. Güzel abi gene valla. Güzel.
Hı hı. O da oyunun bir güzelliği.
G otuz aynen. G otuz altı artı yedi sınırsız. Balta sınırsız. Çeytak sınırsız. İkili C beş sınırsız. Abi ikili C beş de Baho Reis kanalını biliyorsun. Bilmem belki ama adam sınırsız çıkartmak için bayağı bir uğraştı.
Hı hı.
O da çok sevdiğim birisidir. Ben de aynı çok aynen.
Ona da selam olsun buradan.
Ona da ona da videomdan selam olsun.
<chuckles>
Tarihin bir artı yedi sınırsız. Bora sınırsız. Arkadaşlar Bora'ya tek atmıyor diyene döverim. Çünkü ben bir videomda Metin abi Bora'yla iki kişiye karbon atmıştım.
Hı hı. U!
İki kişiye karbon atmıştım. Onun videosunu sana sonradan özelden atarım. Huntsman artı yedi sınırsız. D S R sınırsız. M P T yetmiş altı S sınırsız. F N F L sınırsız. M dört Super doksan sınırsız. Katana sınırsız. Scarlet sınırsız.
Mehmetçik Pro sınırsız. Bakalım. Tek dokuz sınırsız. U M P sınırsız. Transform sınırsız. Zigana sınırsız. Abi bütün silahlar nereden baksan sınırsız yani.
Hemen hemen.
Kısa, kısa yoldan markete gir, bütün silahlar sınırsız abi.
Hemen hemen. İşte Z P
Ekstralara bakalım. Ekstraların zaten hepsi sınırsız.
Aynen. Ona güzel bir Z P harcamıştım.
Maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Bende de sınırsız ama bende sadece hızlı ateş ve şey yok abi. Hızlı çıkartma yok. Onun dışında bende de
Bir altı milyon falan bir altı milyon falan Z P harcamıştım sırf sınırsız çıkartabilmek için.
ciddi bir Z P abi.
Hepsini. Öyle.
Ben yüz bin Z P'ye üç tane çıkartabildim sınırsız.
Öyle.
Abi spreylerin hepsi de sınırsız sende ya.
Hemen hemen.
Aynen. Arkadaşlar bu arada Battle Royale sprey, Battle Royale sprey demişim. Battle Royale bileti niye sınırsız de, derseniz bu benim bildiğim bir şey Metin abi. Kapalı beta teste katılan sınırlı sayıdaki oyunculara bu Battle Royale bileti sınırsız olarak verilmişti. Sen daha iyi bilirsin gerçi ama.
Doğru, dediğine katılıyorum. Aynen öyle.
Ee, çünkü kap, e, Battle Royale bileti olmadan önceden Zula'da Battle Royale'e giremiyordun. Zula sonradan bunu kaldırdı. Ve Battle Royale bileti olmayan oyuncular da Battle Royale'e ücretsiz bir şekilde girebiliyor.
Hı hı.
Abi nereden baksan bir ömürlük hesap ya. Baksanıza arkadaşlar, combo bonus iki bin günü geçkin. Nereden baksan X P arttırıcı bin iki yüz yirmi sekiz gün. Abi sen bayağı bir paraya yatırmışsın yani. Ben kendi hesabıma para yatırdım diye şey yapıyorum ama bayağı bir para yatırmışsın abi.
Ya, zamanında yani bayağı vakit alıyordu. Güzel de bir meblağ yatırmıştım da s- artık her şey sınırsız olduğundan gerek kalmadı artık bir şeylere.
Aynen. Aynen, takma at değiştiricim bile yirmi bir tane abi. Maşallah maşallah.
Aynen öyle.
Materyallere bakalım. Kasalara bakalım. Yıldız Sokağı kasası. Abi sen bu altın sandıkları biriktiriyor musun hala?
Yok, açmıyorum, öyle orada kalıyor. Hani
Bak bu altın sandıkların ben mevzusunu biliyorum abi. Zula ilk başlarında rekabette hani kasa ve destek kasılıyor ya şimdi.
Evet.
Önceki önceki rekabetlerde abi, daha bu Zula'nın ilk açıldığında rekabet altın sandık, gümüş sandık ve bronz sandık kasılıyordu. Anahtarlarla birlikte de açılıyordu. Bunların içerisinde iki yüz kırk günlük silah çıkıyordu, Z P çıkıyordu, Z A çıkıyordu.
Za'lı dönemlerde kesinlikle hani şeyi açabiliyordun. Gümüş sandığı falan Z P'li açabiliyordun. Bronz sandığı açabiliyordun. Yalnız şeyi açamıyordun. Altın sandığı za'lı olduğu için o dönemler tabii.
Altın sandık zor tabii abi.
Öyle.
Altın sandık zor. Bir de ben sana şöyle bir anımı anlatayım. Evet abi, ben silahların Z P'li ve Z'lı olduğu dönemlerde arkadaşlar bana soruyor bazen F N F L niye oynuyorsun?
Hı hı.
Ben silahların Z P'li ve Z'lı olduğu dönemlerde hesabımda Z yüklüyse M dört yüz altmış sekiz oynuyordum. Biliyorsun abi o zaman Zula'nın ana meta silahı M dört yüz altmış sekizdi. M P T ve A U K değildi yani, M dört yüz altmış sekizdi.
Kesinlikle katılıyorum. Hı hı.
Hesabımda Z oldu mu e, M dört yüz altmış sekiz oynuyordum. Z P oldu mu da F N F L oynuyordum abi.
Destelere bakalım. Bayağı bir desten varmış abi ya.
Artık desteğe gerek kalmadı. Bayağı hemen hemen hepsini çıkardığım için sadece eşsizleri şey yapıyorum, topluyorum ya da yeni desen.
O benim dest benim destem varmış abi.
Yeni bir desen olur.
F N F L Pro destesi.
A açsana abi.
Açayım abi. Tam benim destem abi bu ya. En sevdiğim silah.
<chuckles>
Oo, bak abi tek attım Osmanlı süngü.
<chuckles>
Vallahi tek attım ya.
Hemen hemen tüm silahların tüm eklentileri, desenleri olduğu için hiç açmıyorum. Açma gereği duymuyorum. Öyle kalıyor.
Özelleştirmeye girip de bakacağım abi zaten. Özelleştirmeyi merak ettim.
Tabii ki.
Arkadaş.
Yalnız biraz bilgisayar kasabilir. Eee, çünkü donuyor bayağı.
Çokluktan değil mi abi?
Aynen öyle. Biraz bekletebiliyor yani.
O geçen birinin hesabını incelemiştim. O s- videoda sıkıntı çıktığı için. Oo bak iki tane Vendetta. Abi biz zamanında, sen daha iyi bilirsin eski oyuncu olduğu için. Bir silah bir Vendetta çıkartmak için nereden baksan beş yüz altı yüz lira para yatırıyorduk oyuna.
Çocuk gibi mutlu oluyorduk ya Vendetta çıktığı zaman.
Aynen abi, Vendetta kıymetli bir şey. Şimdi desem Vendetta kıymetli mi diye.
Aynen.
Vendetta'yı kıymetli görmüyorlar.
Kimse yüzüne bakmıyor, takmıyor bile.
Aynen. Kuantum takıyorlar.
Aynen.
Karakterler. Oo abi sende bütün karakterler sınırsız ve oo benim torunumun torununu götürür yani neredeyse. Maşallah maşallah. Nazar değmesin inşallah abim hesabına.
Aaa, her beğeni atana Rabbim nasip eder inşallah. Her like atana inşallah öyle hesabı olur.
İnşallah. Allah herkese böyle güzel bir hesap nasip etsin. Ben açıkçası söyleyeyim, kendi hesabım güzel diye şey yapıyordum da benim hesabımdan güzel hesaplar da varmış. Şimdi özelleştirmeye girecek olursak kartlarıma bakalım abi. Kartlarımı çok merak ettim. Ve dondu.
<chuckles> Bir otuz saniye kasma yapabiliyor.
Aha şimdi açıldı. Ben eşsizlerini çok merak ettim abi desen olarak. Ne desenlerim var?
Hı hı.
Katana desen.
Ben onu topluyorum işte.
Katana desen zaten. Aynen. Katana desen herkeste var abi. Benim hesapta da var. O Kar doksan sekiz Kadınlar Günü desen. Kelebek Kadınlar Günü. Bir set Kadınlar Günü var abi. Güzel. Yeni yıl. Aa eski Kadınlar Günü desenleri de var. Abi sen bu Z V C ve Z S L desenleri nereden çıkarttın abi?
Eee, Z S L üçü, eee, etkinlikten geldi.
Hı hı.
Diğerlerini dışarıdan parayla almak zorunda kaldım.
Anladım. Ben de düşünüyorum M P T yetmiş altı Kadınlar Günü desen almayı düşünüyorum.
Yani öyle. Hı hı.
Bu Z V C iki bin on sekiz desen abi her, her oyuncuda yok abi. Çok nadir oyuncularda var. Üst eklentisi bilmem ne.
Onları da Öyle.
Bir Kaptan A T X de var benim bildiğim. Bir de sınırlı sayıdaki oyunculara verildi. Turnuvaya katılan oyunculara verildi.
Onu da yanlış oluyorsam düzelt. Yani herhâlde on altı on yedi kişide, eee, mevcut diye biliyorum ben.
Yok, estağfurullah, estağfurullah. Aynen, aynen. Bir kaptan ya mevcut olan bir Kaptan A T X, bir de onun dışında bir yirmi kişi de daha biliyorum ben.
Hı hı. Öyle, öyle.
Bir yirmi kişi de daha biliyorum. Hat, şimdi eşsiz elitlerine bakalım abi. Elitlerinde de bayağı desen var. Bu arada Zula'ya sesleniyorum. Şu elit serisinin fazlalıklarına artık iade gelsin.
Ciddi söylüyorum, iade gelsin.
<unintelligible>
Çöp oluyor yani. Açtığımız deste çöp oluyor.
Ben de ona ekleme katılıyorum sana, ben de isterim yani. Sonuçta belli bir ücret, belli bir şey veriyoruz.
Ha, belli bir meblağ abi, altı tane desen baksana. Glock on sekizde altı tane. A U G'da altı tane. Bir tane desen dururken ben altı tane desen ne yapayım? Zaten bunu transfer ücreti tutsan, transfer ücreti nereden baksan dört yüz bin beş yüz bin za tutar.
Kesinlikle. Aynen öyle. Göndermesi bayağı bir sıkıntı oluyor.
Aynen, göndermesi bayağı bir sıkıntı oluyor. Şimdi abi senin silah setlerine bakalım. Groza kullanıyorsun. Sen de herhalde bir Groza sınırsız değil.
Hı hı. O da sınırsız.
Aa, ben Groza'yı görmedim sınırsız.
Tabii.
Gözden mi kaçırdım?
<chuckles>
Bakayım be abi. Ya, ya da şöyle bir şey yapayım.
Ya şöyle diyebilirim.
Bir marketten bakayım Groza. Aa, hakikat Groza sınırsızmış sende.
Çok nadir sınırsız olmayan silahlar var. Onlar da zaten dışarıdan, isim vermeyeyim, farklı sitelerden, eee, temin etmeye çalışıyorum. Hani kimsede olmayan sınırsızları.
Hı, aynen. Ben de o şekilde bulmaya çalışıyorum abi. Kimsede olmayan sınırsızları, desenleri
Aynen. Aynen öyle. Desenler bayağı
temin etmeye çalışıyorum. Ama şeyi ben çok merak ettim abi. M dört Super doksan var ya. Onu nasıl sınırsız çıkardın?
Hı hı.
Çünkü ben bir takipçimin hesabında da gördüm bunu sınırsız.
O, eee Eee, yanılmıyorsam bayram arifesiydi. Sınırsız kasalar eklenmişti. Oradan çıkarmıştım M dört Süper doksanı sınırsız olarak.
Hmm.
T R X falan da vardı. Onlar da üst üste çıkmıştı.
Ben T R X'e şöyle bir şey söyleyeyim abi. U T S on beş iken sınırsız çıkarttım.
Hı hı.
Bir de biliyorsun o dönem U T S on beşin bir popülerliği vardı.
Kesinlikle tek atıyordu. Rakibi yoktu ya pompalıda.
Zaten bunu T R X'e çevirmelerinin sebebi de M dört Super doksanın ya buff getirmeleri abi. M dört, yani şöyle bir şey diyeyim.
Aynen.
M dört Super doksanın gücünü arttırmak. Çünkü U T S on beş M dört Super doksanı solluyordu atış olarak.
Öyle.
Uzun mesafeden tek.
Öyle. Aynen.
Yani şimdi bayağı atış hızında olarak sekiyor yani. M dört Super doksan onun yanında hafif kalıyor.
Yine yakın mesafede tercihimdir kesinlikle şey T R X.
Aynen. Pompalı. Tabancaya bakalım. Eksik ben bir şey gör atlamış mıyım? Atlamamışım. B X dört P P Bizon. Evet. Abi hesabın gayet güzel. Allah herkese böyle bir hesap nasip etsin inşallah.
Amin.
Evet arkadaşlar, bu bölümlük de benden bu kadar.
Amin amin.
Takipçim Metin abinin hesabını inceledik. Metin abi konuk olduğun için gerçekten çok teşekkür ederim. Keyifli sohbeti, muhabbetin için de gerçekten çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Buradan seni takip eden arkadaşlara da şunu söylemek isterim. Yiğit burada bir emek harcıyor. Lütfen biz de destek olalım elimizden geldiği kadar. Hani maddi olmasa da videoları izleyerek, paylaşarak, like atarak, yorum yaparak destek olabiliriz.
Çok teşekkür ederim abicim. Senin gibi takipçilerim olduğu sürece benim sırtım asla yere gelmez abi. Cansın.
İyi yerlere gelmen dileğiyle abim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abicim. Evet arkadaşlar, bu bölümlük de benden bu kadar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.